Yani sıra oradan. Bekleyin bakayım.
Hadi de çekme beni yatayım ben. Çekme. Yatağa çekme bari.
Yok be, kapattım.
Kapa kapı ışığı kapa. Kapa yatıyorum kapa. Çek kapıyı ver kapıyı.
Bunu şunu halledeceğiz.
Of of of.
Başka ne alacağım ben?
Ya çekme artık be yeter.
Yok be.
Ya çekme yatırken bari milleti ya.
Daha da kapattım. Mustafa abi teşekkür ederim. <laughs> Düğün hediyeleri gelmeye başladı galiba. Tren gelsin tren. Oo arkadaşlar, ben istesem şu an bu akşam var ya, ben sıralamaya giderim sıralamaya. Düğüne gelemeyeceğim. Aa yapma Mustafa abi be. O zaman düğün desteği yapacaksın. Teşekkür ederim. Eyvallah abim. O zaman düğün destekleri abi, hediyeni atıyorum. Heh, tamam Mustafa abi, hediyemi at. Düğün hediyem gelsin abi. Gelemeyenler düğün hediyemi atacak abi. Aa, değil mi arkadaşlar? Sağ ol Mustafa abi, Allah razı olsun. Oo Mustafa abi teşekkür ederim. Vay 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 vay. Arkadaşlar Mustafa abi şov yapıyor. Gelir Mustafa abi atar. Düğün hediyelerim geliyor arkadaşlar. Destekler geliyor. Nerede yaşayacaksınız? Kirada. Nerede yaşayacağız? Düğünüm Çatalca'da olacak. Çatalca'da olacak. Aslan yollayamaz. Onun desteği o kadar. Mustafa abinin desteği yeter bana.
Arkadaşlar gelmek isteyenler her zaman gelebilir. Yani herkese kapım açık. Sefa teşekkür ederim. Gelemeyenlerden de Allah razı olsun arkadaşlar. Adam mesela Ankara'dan nasıl gelsin? İbrahim abi çok sağ ol abi. Kesene bereket. O düğünde halayda başı çekin gelin. <laughs> Olur be yalancı hanım. Her zaman beklerim. Eser abi mesajın düşmüyor. Sağ ol Müller. Eyvallah. Arkadaşlar mesela zor, çok da zor oluyor biliyor musunuz? Mesela 6 yıldan beri burada yayıncılık yap. İnsanlarla sohbet makara yap. Yani eski yayıncılıklar geride kalacak gibi olur. Aa, yayıncılığı bırakır mıyım? Bırakmam tabi. Gene elimden geldiği kadar canlı yayınlarımı açarım ama mesela baskın. Her zaman her akşam baskınlar oluyordu. Zor olacak yani. Getirir evet. Sağ ol Lefter abi. Bitti Egemen artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Yok o ya böyle düşünme. Öyle düşünme. Lefter abi teşekkür ederim. Sağ ol Lefter abi. Evet arkadaşlar bak Lefter abi düğün desteğini yapıyor. Evet desteklerimiz nerede? Olur olur. Evet paylaşacağım arkadaşlar. Bu da yolun sonuna geldi demiş. Yok kına Çatalca'da olacak arkadaşlar. Düğün burada olacak. Mokali yanında yatıyor. Evet Perşembe günü. Ha.
Tabii babamla artık ayrı evdeyiz arkadaşlar. Oo Tarık abi hoş geldin. Ne güzel diyorsunuz arkadaşlar, onu anlamış değilim. Yani şimdi arkadaşlar, şimdi ilk Çatalca'da olacak. Yani bu yarın yani Çatalca'da olacak. Ben öyle düşünmüyorum Müller ya. Ben sadece kendimi yüksekten görmeyen birisiyim o yüzden yani. Yani Allah razı olsun bayağı bir bizi seven, destek olan insanlar da vardı. İyi oldu yani. TikTok'ta tanıştık arkadaşlar. Yok ben Hanım yok. Evet kanka. <laughs> Mustafa abi gelecek. <laughs> Buna da davetiye verildi ama. Yapacak bir şey yok. Mela hoş geldin. Hadi bakayım arkadaşlar. Düğün desteklerim nerede benim? Gelemeyenler düğün desteği yapsın bakayım. Ama şimdi de canlı açacağım açacağım.
Yani Betül az bir eşyam kaldı. Sadece bir televizyon almam gerekiyor, o kadar. Yani yeni düğünde almam gereken sadece bir tane televizyon. Yani o da kolay. Allah'ın izniyle onu da alırım ya. Ne alamayacağım. Oo, yo, İbo abi hoş geldin. Yok Müller, TikTok'u silmeyeceğim. Öyle bir şey yok. Yok ya, ben uzun kalmayacağım. İyi mi İbrahim abi, ne olsun? Açtım canlı yayın. Sohbet ediyorum. Yani özledim takipçilerimizi. Eh be İbrahim abi. Koşturuyorum, düğün telaşı be kral. Oha düğün. Evet arkadaşlar, düğün destekleri gelmeye başladı. He yok Asil ya. Şey, iyiyim ya. Biraz yorgunum, uykusuzum o yüzden. Yok be Millet kardeşim, olur mu? Aa, ayıpsın. Sıkıntı yok. Serhat abi hoş geldin. Her şey Allah'ın izniyle olur arkadaşlar ya. Ama dediğim gibi Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Yok düğün yarın kına var. Öbür günde Perşembe günü de benim gerçek büyük düğünüm var. Evi kirada ya. Bizim köyün 2,5 kilometre ilerisinde İbrahim abi. Yani gelip babamı rahatlıkla çekebileceğim. Videomu yapabileceğim. Canlı yayınımı yapabileceğim. Gene yapacağım yani. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Yani dediğim gibi sizden ayrılmıyorum yani. Dediğim gibi sadece düğün telaşları vardı. O yüzden canlı yayınları açamadım ben arkadaşlar. Sağ ol. O kadar dilek. Tabii tabii arkadaşlar. Yok yok arkadaşlar, mesajlarınız düşmüyor o yüzden. Allah olsun canım, eyvallah. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım. Düğünüme gelemeyip de destek olmak isteyen Parlas abi teşekkür ederim he. Parlas abi teşekkür ederim. He, arkadaşlar düğün destekleri Parlas abiden geliyor şu an. Olsun be abi, canınız sağ olsun. Parlas abi televizyon ne zaman geliyor benim? Ya arkadaşlar gelin yani, yeter ki deyin ben yani düğünüme geldiğinizde deyin ki abi biz TikTok'tan geldik can. Yani ben sizinle çıkarım ortada oynarım yani, sıkıntı yok. Yani siz affedersiniz de nereden benim düğünüme geleceksiniz, ben de size roman havası oynamayacağım. Olur mu öyle şey? Mehmet abi teşekkür ederim. Ben bu zamana kadar zaten hep TikTok'taki kardeşlerimle beraberdim. Evet, halkın içindeyiz arkadaşlar. <laughs> 20, 20, 200 küsür binde takipçim var. Herkes 100 taksa köşeliksin. Vallahi sorma abi. Şimdi ben 200 bin kişiye nasıl ulaşacağım ama? <laughs> Yo öyle de değil mi abi? Şimdi yayında kaç kişi var? 200 kişi var. Hepsi bir tane konfeti alsa tamam gene köşelik. Burada 210 kişi var mesela. Birer tane konfeti aldığını düşün. Kaç yapar? Dünya kadar hediye yapar be. Öyle değil mi ama arkadaşlar? Sefa abi çok sağ ol. Ben öyleyim arkadaşlar. Dediğim doğru değil mi ama? Ege seni kıskanan çok. Beni mi? Şaka maka çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. 150 kişi düğününe gelse 50 lira taksa sadece 75 lira para Egemen abi desteklesin. Evet. Vallahi Fatih abi ayın 5'inde burada olacak. 4'ünde Çatalca'da olacak.
Ama ayın 5'inde burada. Benim köyümde olacak. Yok Çatalca'da İbrahim abi. Benim takipçilerim gelir ya. Çorlu gözüne gelecekmiş. Abi navigasyona ne yazacaksın? Navigasyona İstanbul Çatalca Karacaköy yazdım mı zaten? Herkese sordum mu sosyal tesisler nerede gösterir? Bizlere hakkını helal et, eğlendirdin, uykusuz kaldın. Hakkım size helal olsun arkadaşlar ama yani ben yayıncılığı bırakmış gibi konuşuyorsunuz. Öyle bir şey yok. Söz konusu değil. Benim dediğim gibi sizden ayrılmam söz konusu bile değil arkadaşlar. Öyle bir şey çıkarmayın yani. Hakkım size helal hoş olsun arkadaşlar. O kadar diyecek ki git evine be diyecek sana Egemen gözümde canlandı. Artık öyle arkadaşlar. Artık benim git evinden arkadaşım sen. Artık bitti. Dev uyuyor. Ayın 5'inde arkadaşlar düğünüm Allah'ın izniyle. Siz de adam gibi adamsınız. Ege televizyonda Taceddin amca. Taceddin amca mı? <laughs> Sağ ol Ekin abi. Sen de adam gibi adamsın. Evet evet doğru, yarın kına var. Teşekkür ederim. Yok milyar değilim. O kadar değilim.
Ben şimdi evleniyorum işte. Evet Emelci evleniyorum. <laughs> Yani Can hiç bilmiyorum Can. Nasıl başladım. Mokali yatıyor arkadaşlar. İnşallah. Hayırlısı olsun. Vallahi ben almadım onu. Barlas ben onu almadım vallahi. Millet teşekkür ederim. Karaçin nerede? Mokali amcanın fırınını götürür, fazla hamur işi yemesin. Ne bulursa yer.
Yok be bir sıkıntı yok. Tabii zaman çok çabuk geçiyor abi. Gerçekten de doğru muhabbet. Hakkım helal olsun arkadaşlar.